Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Değerli emektarları, önce bu davetimizi kabul edip buraya teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz Palmiye Hastanesi yönetimi olarak kurulduğumuz ilk günden itibaren başta İskenderun'umuza, daha sonra çevre bölgeye sağlık hizmetinde kaliteyi, niteliği ve yüksek standartlı hizmeti sunmak için ilk günümüzden itibaren çok ciddi ve sağlam adımlarla yola başladık. Ve bu çalışmalarımız 4. yılımızda çok şükür ki meyvesini halkımızın çok iyi tepkileriyle karşılaşarak aldığımızı düşünüyoruz. İskenderun ve İskenderun halkı dünyanın en gelişmiş ülkelerindeki sağlık hizmeti hangi ölçülerde ve boyutlarda alınıyorsa burada bu özel hastaneler sayesinde alındığını çok rahatlıkla ifade edebilirim. Bunu gönül rahatlığıyla ifade etmek istiyorum ki 2-3 hafta önce biz Almanya'da uluslararası alanda bir tıp fuarına yönetim olarak katıldık ve orada çok ciddi gözlemler yapma şansına sahip olduk. Bu fuarda şunu gözlemledik. Dünyanın en kaliteli markalarının Amerika'daki, Almanya'daki, İsviçre'deki en kaliteli markaları neyse bu tıp alanındaki sağlık sektöründe kullanılan teknik donanım, cerrahi aletler ve cihazlar bizim hastanemizde çok aktif olarak kullanılıyor ve biz bu markaların hepsiyle şu anda çalışarak İskenderun halkına kaliteli ve nitelikli bir sağlık hizmeti sunuyoruz. Başlangıçta kadın doğum hastanesi olarak kurulan Palmiye, daha sonra halkın da gösterdiği yoğun ilgi sayesinde genel hastaneye dönüşme gereksinimini duymuş ve genel hastaneye dönüştükten sonraki süreçte de eksik olan branşlarımızı tek tek bünyemize, bölgemizin en kaliteli hekimlerini seçerek katma yoluna giderek tamamlamaya çalışıyoruz.
En
Güzel bir soru. Ben daha önce aslında çeşitli bazı konferanslarda özellikle bunama hastalığıyla ilgili, yani halk arasında bunama ya da Alzheimer denilen hastalıkla ilgili özellikle bakım yöntemleri ve koruyucu bazı şeyler açısından hastalarımla yaptığım bazı konferanslarda bazı bilgilendirmeler yapmıştım. Keza diğer nörolojik hastalıklarla da ilgili tabii özel aslında koruyucu bir faktörümüz yok. Yani mesela bir insanın felç olmaması için veya bir insanın ilerleyen yaşlarında Parkinson hastalığı gibi, Parkinson hastalığı halk arasında titreme hastalığı olarak bilinir gibi bu tür hastalıklara yakalanmasını önlemek maksadıyla benim şahsen önerdiğim genel sağlık kurallarıdır. Onlardan beslenmeye iyi uymak, özellikle vücuda zararlı etmenleri kullanmamak, özellikle başta sigara ve alkol olmak üzere, uyuşturucu gibi. Onun haricinde yaşamsal olarak bazı düzenlemeler yapmak, özellikle yürüyüş, özellikle de günlük minimum yarım saatlik yürüyüş. Bunlar bütün hastalıklar için, sadece nörolojik hastalıklar için değil, kardiyovasküler hastalıklar için de oldukça önemli koruyucu faktörlerdir. Bundan sonra da mesleğimi Özel Palmiye Hastanesi'nde icra etmeye devam edeceğim.
Sizin branşlarınızda neler var? Ne tür hastalıklara bakıyorsunuz?
Şimdi nöroloji branşı bildiğiniz üzere özellikle baş ağrıları, baş dönmeleri başta olmak üzere halk arasında inme denilen felç durumlarına, aynı zamanda multipl skleroz gibi MS hastalığı diye halk arasında bilinen multipl skleroz hastalıklarına, hareket bozuklukları özellikle Parkinson hastalığı, huzursuz bacak sendromu gibi hareket hastalıklarına, bununla beraber boyun, sırt, bel ağrıları, bel fıtıkları gibi pek çok hususta hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hastalığın bölgedeki durumu nedir? Yani yoğunlukta mı değil mi? Ve de sebepleri var mı burada yoğunsa?
Hangi hastalık için?
En hangi tür hastalıklar daha çok rastlanıyor bölgede?
Nörolojik tabii sizin baktığınız hastalıklar.
Şimdi bizim
Karşılaştığınız?
İskenderun ve Hatay bölgesinde dünyanın her tarafında olduğu gibi nörolojik hastalıklar oldukça sık. Tabii bunların başında baş ağrıları ve baş dönmeleri geliyordur ki zaten toplumumuz içerisinde acile belki en sık sebeple başvurulan hastalıklardır baş ağrıları ve baş dönmeleri.